Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm diliyorum sizlere. Bugün uzun bir aradan sonra sizlere merhaba diyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün Türk çayı. Türk çayının fosasını döküyoruz arkadaşlar. Bugün bu konuyu işlemek istedim sizlere. Bilmeyenler için, bilenlere saygımız sonsuz, bilmeyenler için bu gibi bilgiyi aktarmak istedim sizlere. Yani sizlerle bu gibi bilgileri paylaşmaktan gurur duyuyorum. Şimdi bu bizim Türk çayımız. Türk çayının fosası. Buna biraz hafiften tuz, çok değil. Çok verirsek böbreklerini çürütür kuşlarımızın. Az atıyoruz zaten. Biraz pul biber. Hafiften az yaksın diye. Onların da bizim gibi acıya ihtiyacı var. Biraz nane, biraz kekik, biraz da hafiften de karabiber tarzı atıyoruz. Naneyi biraz fazla atacağım. Bunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde harmanladım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ne işe yaradığını da anlatacağım sizlere. Durdur. Evet arkadaşlar, çayımız soğudu. Çay fosamız. Bunu bu şekilde yemliğimize aktaracağız. Gördüğünüz gibi Türk çayımız. Hafif biraz baharat kattım, karıştırdım. Hafiften de grit tarzı taşlarımızdan döküyorum. Uzun zamandır, yani uzun zamandır dediğim 4-5 gündür taş vermedim kuşlarımıza. Şimdi verelim kuşlarımıza, afiyetle yesinler. Bu çay fosası arkadaşlar. Bu çay fosası kuşlarımızın ishalini kesiyor ve mineral içeriyor. Bunu haftada bir defa da uygulayabilirsiniz ve yani şu anda benim kuşlarımda hafif bir ishal var. Şimdi maalesef bir tatsız bir durumla karşılaşmıştık. Videolarımızda var zaten. Eşim maalesef İstanbul'dan gelen bir çift mülamasımız vardı, yavruydu. Bir tanesini kapıyı açayım derken, yani suluğu katayım derken içeriye maalesef kapıdan dışarı kaçırmış. O sebeplerden dolayı İki tane kuşumuzu ben dışarıya bırakmıştım. Ben çalışıyordum zaten, sürekli çalışıyorum. Çalıştığım için ilgilenemedim. Şinasi ve Karapal dişimizi bırakmıştım ben dışarıya. Bunlar da illaki yabanilerle ve martılarla temas ettikleri için, onlarla bulunduğu yerlere temas ettikleri için biraz ishal olmuşlar. Kuşlarımızın aşıları var zaten, sıkıntı yok. Aşılar olduğu için güveniyorum kuşlarıma. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi kuşlarımız da yiyor zaten. Maşallah. Bir maşallah yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımız mükemmel bir şekilde yiyorlar. Gördüğünüz gibi bizim kusura bakmayın, bizim kuşlarımız biraz agresif olduğu için bunalıma girdiler. Her taraf telli olduğu için, sebeple telli olduğu için ya uçamıyorlar. Uçamadıkları için stres yapıyorlar. Yemlikteki yemin hepsini yere dökmüşler. Buğday yemek istemiyorlar. Karışık yemek istiyorlar sürekli. Ama yemeleri gerekiyor artık. Şimdi burada son durum nedir arkadaşlar? Sizlerle bir kısa özet geçelim. Lan Zibidi, sen ne yapıyorsun burada? Eşiniyor musun? Peki bakalım, eşin. Evet arkadaşlar, burada kara keşbirlerimizin yavrularını kaydırmıştık çakmaklı postalarımızın altına. Bunların TGF markalarını taktım. Kusura bakmayın, onun videosunu çekemedim. Ama kanalımızda marka takma videosu vardır. İzleyebilirsiniz oradan. Bir maşallah yazarsanız yavrularımız için de çok sevinirim. Bunlar kara keşbirlerimizin yavruları. Babası İzmir'den geldi. Annesi buradan Trabzon'dan alınma bir kuşumuz. Ve o yavruların annesi burada. Tekrar yumurtladı. O da çıkarmak üzere zaten. Bunları yumurtalarını oraya sürmüştüm. Çakmaklı postalarımızın altına. Bakalım nasıl bir şey olacak. Erkek kuyruğu beyaz. Dişimizin de kuyruğu beyaz nesli var ama şu an kendisinin kuyruğu siyah. Burada da Muhammed Kırlar abimizin bize hediye ettiği kara keşbir dişimiz var. Bu da yumurtladı. Biraz geç yumurtladı. Yavru olduğu için. Yavru ekesi olduğu için. Şu an sıkıntı yok. İki tane yumurtladı, yatıyor. Bu da o kara keşbirimizin kızının kocası. Damadı yani. Bu da İzmir'den geldi. Erkek. İki yavrusu var. Yavrumuzun yavruları oldu. Bir maşallahlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Bir de gördüğünüz gibi bıldırcın yumurtamız var. O da çıkmak istiyor sanırım. İnşallah çıkar.
Burada da göğ gümüşümüzün yavrusu var bir tane. Bir de burada şinasimizin yavrusu var. İkisi de ne tesadüfse birer tane yavru çıkardılar. Ve ben de bunları göğ gümüşlere aktarmak istedim. Çünkü şinasilerimiz büyütmüştü bir dahaki önceki yavrumuzu, göğ gümüş yavrumuzu. Şimdi dedim şinasiler büyütsün. Göğ gümüşler büyütsün şinasinin yavrusunu. Burada da 2 senedir bizde olan ve yavrusunu alamadığımız bir türlü kuşlarımızın yavruları var. Postalarımızın. Bunların da erkek tekine taktım markasını. Dişi tekine takmadım markayı. Genellikle yavruları öldürüyorlar, büyütemiyorlar bir türlü. Biz alıyorduk sürekli, biz bakıyorduk elimizle ama nereye kadar biz bakacağız? Onların da artık bir çabalaması lazım mecburen. Bir şeyler kaydetmeleri için, öğrenmeleri için. Burada da maalesef, kusura bakmayın telefon düşüyordu. Burada da bıldırcın yumurtalarımız vardı. Kuşlarımızın altına koyduk, maalesef çıkaramadılar. Evet, burada da vahşi batının, vahşi kuşlarımızın yavruları var. Bunların da markalarını taktık gördüğünüz gibi. Maşallah size. Bunlar kara pal oluyor sürekli. Burada da kırmızı gümüşlerimizin yavruları var. Maşallah. Bunlar da çok güzel. İkisi beraber büyüyor. Ama yavrularının birinde kuyruğunda kırmızı sokular verdi. Hata verdi yani. Nedense anlamadım. Ama sağlık olsun. Sıkıntı yok. Yavrudan olsun, çamurdan olsun, bizim olsun, sıkıntı değil. Çay fosamızı lezzetli bir şekilde yiyorlar. Zaten zararlı bir şey olsa yemezler. Güvercinler bizlerden akıllı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Lütfen rica ediyorum, kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. O köşedeki yavrularımızın da babası bu. Onu da burada belirtmek istiyorum bilmeyenler için. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.